Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bu siyah top arkadaşlar çok önemli bir şekilde nasıl karıştırmasını onu göstereceğim size. Bu arada vursun arkadaşlar girmez herhalde, öyle düz düşünüyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar değmedi bile ona. Şu anda başka bir atış yapacağım. Ama arkadaşlar bu atışı tabii ki böyle yapmayacağım. Bu atışı arkadaşlar böyle yapacağım. Şu anda arkadaşlar girmedi ama az kalsın giriyordu neredeyse. Şu anda arkadaşlar buraya vuracağım, bakalım bir yere girecek mi? Arkadaşlar yine çok az kalmış. Nasıl giriyordu? Ama arkadaşlar yine girmedi nedense. Şu an arkadaşlar bana sokmaya çalışacağım. Siyah top yerine arkadaşlar biraz top girdi. Şu an arkadaşlar burada bir şey deneyeceğim. Yine girmedi arkadaşlar. Hiçbir türlü girmedi nedense. Şu an arkadaşlar nasıl girdiğini göstereceğim. Bu arada arkadaşlar yüzde yüz bu top girer. Gördüğünüz gibi arkadaşlar girdi. Videomu da bitiriyorum.